Şu arabayı istop etsin ben ya.
Hangi arabayı?
Abi.
Ya bırak arabayı. Tamam, arabanın kimse yok zaten.
Yavaş yavaş yavaş. Elini kaldır. Çekebiliyor musun?
Neresi var senin için? Karakol iskeleye götürün. Araba sokalım oraya. Karakol iskeleye git abi. Karakol iskeleye bekle.
Hala orada mısın? Kanka benim ambulansa bir.
Sedye yok mu yukarıda? Sedye.
Kız nerede benim? Oktay abi. Özel idare oraya gidiyor. İskele.
Gönderelim oraya bir tane.
Nasıl gideceğiz oraya?
Orada kimse yok ki, niye gidiyorsun oraya? Gitti iskeleye götürdüler. Oradan alacağız. Ekip oradan alacak.
Musa. Bekleyelim mi biz burada?
Buradan çıkarmıyorlar.
Abi o yana bastırma.
Deniz.
Abi yardım
Ya. Yardım etsenize bak. Yok mu?
Yavaş yavaş yavaş.
Gel gel gel.
Dön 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 dön. Dön. Hadi beyler biz. Hadi oğlum bir de. Elde değil, elde olmaz. Hadi beyler bir elde.
Kalacak.
Tamam alacağız.
Orada bir travma var. Şunu
Bir araç daha varmış ha. Az bir dakika, bir dakika.
Abi düşeceğim.
Sahil güvenlik ekibiyle görüşüyoruz. Bu şahsa ulaşabildik mi? Çıkış yapsınlar.
Abi ne olur.
Abi oradan nereye
Merkez anlaşıldı. Gerek kalmadı. Şu an ikinci yaralıyı da arkadaşların yardımıyla kenara alıyoruz. Tamam. Ancak araç çalışır vaziyette su içerisinde duruyor. Tamam.
Abi sen tekrar gelsene, bu eski yerine biz bir tane hasta çıkardık. Gel hemen hızlı bir şekilde. İlk durduğumuz yere gel.
Abi Allah rızası için donuyor.
Tamam
Abla donuyor.
Anlaşıldı mı?
Arabada başka kimse yok değil mi?
Yok yok. Tamam. Aha. Abla donuyor.
Battaniye falan yok mu bir şey arabada AFAD'ın falan?
Ne olur.
Tamam.
AFAD!
AFAD, battaniye var mı? Geliyor tamam.
Ahmet komiserim. Hadi. Öyle böyle böyle.
Böyle çıkın abi. Çıkın gelin. Sen de gel.
Komiserim. Olmasa gerek yok dedin ya.